Bugün sizlerle Ice Scream üç oynayacaktık ama sizlerle bakalım ne oynayabileceğiz. Şuradan bakalım bakalım ne oyunlar varmış. Şu yere düzenleyelim ben. Bayağı bir kirlenmiş bir yer. Pis olmuş. <laughs> Tabii bir konuştum. Şurayı tamam düzenledik iyice. Bugün sizlerle Commando Strike oynayacağız. Commando Strike oynayacağız. Eskiden de oynadım tabii. Aslında şimdi Free Fire çekeyim ya. Bakalım Free Fire'ı beğenecek misiniz? Sizlerden abone olmanızı, zil tuşuna basmanızı ve bir bin like bekliyorum. bir bin like artık alabilecek misiniz bakalım. <laughs> Anlarsınız aslında bir like gelir. Bir bin ama bir yani bir bin. Ona bin ekliyoruz. <laughs> Anlamadıysan boş ver. <laughs> Ay. <laughs> Anlamadıysan boş ver. İyiymiş. Commando Strike bir girmedi. Girene kadar sizi bekletmeyeyim. Hemencik girdi. Commando Strike demişim. Garena Free Fire boya günü. Boya. Yani boya işte. <laughs> Boya. Seyirci boya. Boya biz. Emir, bu oyuna katılacak mısın? Evet. Peki sevgili bulacak mısın? Hayır. Ya ben buldum ki. Ha, nereden biliyorsun? Ha, ben biliyorum. Sen biliyor muydun ya, ben seyirciyim. Ha, görüyorum bak. Ha, tamam. Buya buya. Tamam, sana da buya. Ha, asıl bana buya ya tabii. Garena Free Fire burası lan, kazanacaksın, buya yapacaksın. Geriz. Keriz. Neyse artık. Beriz. Deniz. Deniz. Allah Allah. Aklımı da kaçırdın. Şapşal şey. Tamam hadi boş ver, sus. Susturdum onu. <laughs> Misafir. Misafire bastım çünkü. <clears throat> Bunlar da Garena Free Fire oynuyor ya. Şu kızlara bak.
Geliyormuş. Bu açılana kadar ben sizi bekletmeyeyim. Başladı sonunda. Başlangıç orta derece emektar. Orta derece sallayalım diyor. Sallayalım dedim. O ateş sallayalım ha. Devam ediyoruz. elli dokuzda zaten kayıtta tabi. elli dokuz kayıtında tak. Yeni şeye geçiyor. üç dakikaya elli dokuz oldu mu? O saniye. Tak. dört dakikaya geçiyor. Çok da bir süre. Da hoş geldin. Kelleye kendinden biraz bahset. Kelleye kendinden biraz bahset. Emektarım. Orta derece başlangıç. Varmış. Şimdi Free Fire. Vay vay vay. Hayatta kalma şansını arttırmak için takım arkadaşlarını ben bilmeyeyim direkt. Arkadaşlar e, tamam, hızlı kuşan dedim. Hmm, başladık. Bir dakika. Şuradaymış çarpı. Bizim adamımız bu karakterlerden ne var? Yeni karakter geldi herhalde. Ha, bizim iki tane karakterimiz var, anladım. Emir Lidi. Emir Lidi koydum. Geldi aslında. Onu siz geldi anlayın. Free Fire yolculuğuna başlamak için bir savaşa katıl diyor. Katılalım bir tane savaşa. Oho, başladık bile ya. Birini izlerken raporlayanabilemezsin falan yazıyordu. Oo, başlıyoruz. Aslında yeni oynayışım değil. Bayağı oynadım. Eskiden bayağı bir Brawl Stars yapardım ha. Adamın asabını bozardım. Şunu nasıl alıyoruz? Ha. Kullan dedim. Nişan. Ha, başladık. Vallahi bile başladık. Arkadaşlar dua edin çünkü <laughs> inşallah kazanırız bakalım. Yorumlara da ne oyun çekeyim söylemeyi unutmayın. Ice Scream üç daha yeni indi. Ice Scream üç. Ee ne olmuş?
Birazdan onun videosunu izleyeceğiz. Hayatta kal ve hayatta kalma bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Çıkart dedim. Hızlan dedim. Bir şey dedim. Başka ne dedim? Neden ben burada indim dedim. Mi dedim. Şimdi açamam. Ama kendisi açacak değil mi? Yok. Açtım. Açtım artık. Ya buraya hiç kimse gelmemiştir vallahi. Ve çok iyi bir yer. Bir sürü eşya buldum. Bile. Tamam. Buradan nasıl gireceğiz? Onu bir düşünelim. Öldürme canına ya. Direkt öldürüyorlar ya. Ben yanlış yere indim galiba. Aa, yanlış yere indim. Aslında azıcık daha hızlı koşabilsem yani. Bir otomatik koşmaya alayım şunu. Ha. Yer varmış. Şuradan şunu geçtim. Tamam. Şuradaki eşyaları alalım arkadaşlar. Tamam, bir tane silahmış oldu. O, o, oldu hemen. Oo, işte şanslıyım işte. <laughs> Şansım varmış. <laughs> Bir de şunu da şunu buraya çekelim. Arkadaşlar. Şunları alalım. İki tane silahım olmuş oldu. Yerim de doldu. Zaten aynı silah bende var. Motor da varmış. Ne şanslıyım ha. Medik. Ha, bunu sıkabiliyoruz. Hı, tamam. Ya sıkabiliyoruz da. Sıkmaya gerek yok. Hiç kimse yok çünkü. Şu taramalıyı alayım. Belki biri çıkar. Yani korkuyorum. Daha yeni oynayışım hem de. Daha ilk video zaten. Onu anlarsınız. Yani gereksiz. Şu sesi de açayım da. Abi ne çok buz duvar aldık. Vay. Çantamız var evet. Uf. Dövmeyi taktırdık. Evet. Nereden vuruluyoruz? Yok birileri. Yaklaşıyorum yok. Vallahi. Haritaya bakarsam görebilirim.
Hiç kimse yok. Aslında yok işte. Birileri gelmiş demek ama. O canım gitti. Bayağı canım gittiği zaman ıh, olurlar. Zaten ıh olurum yani. Ih. Al oldum bile. Ya neredesin? Ha, oradaymış. Şimdi senin ölüm vaktin geldi ha. Unutma bunu. Allah Allah. Mediye basam dur. Şarjör bayağı gitti. Bir tane şarjör değiştirdim bile. Adamda neler varmış bakan bakan. Öldürmez sarı. Allah belanı versin adam. <sighs> Adam burada bir sürü şey var. Adam hiçbir şey almamış. Hepsini ben almışım. Şunu, şu buz şeyini de alalım. Gereklidir belki. <coughs> Allah. Arkadaşlar bu zamanlarda artık korona var. Yani dikkatli olmayı unutmayın. Dışarı çıkmayın. Zaten yasağa çıkma şeyi de başladı. Ve Seeds Box'ta bayağı bir iyi. Oo, bu ne? Hmm. Hmm. Tamam, bu ses bombasıymış. Daha yeni öğrendim. Bayağı bir şarjörüm var herhalde. Daha hiç kimseye sıkmadım. Oh, tamam. <laughs> Şarjörüm varmış. Buradan düşersem bayağı bir canım gider. Düşüyordum da. Bana ne düşeyim? Melik atalım. Ama çok canım gitmedi be. <laughs> Şimdi şu arabaya binip bastım gaza gidiyorum. Çekilin önümden. Arabayla şuraya atlıyorum. Allah. Arka... Çok beklettim galiba. <laughs> Arkadaşlar gittiniz sandım da o yüzden çıktım. Nereden? Siz ya da şuraya geçin. Tam şuraya. Çünkü sizi göremiyorum. Şuraya geç ya da. Tamam. Sizi gördüm. <laughs> Birden gittiniz sandım da. Gözüm tabi sağa alışık. Allah Allah. Güvenli bölge. Güvenli bölge. Güvenli bölge. Şu anda güvenli bölgedeyim. Allah! Uf. Cidden nasıl kıramıyorum?
Ben şöyle çıktım buradan. Çıksana. Arabadan çık. Çıkmıyor ya. Çıksana. Arabadan çıkmıyor. İlla bozayım mı arabayı? E çıkmıyor ya. Allah Allah. İşte şimdi çıkması lazım. Bağlantı zaman. Ne oldu? Allah Allah. Bu yaptık. Yok, araç kontrolleri ayarlardan değiştirebilirsin. <sighs> Ne oldu anlamadım vallahi billahi ya. Bu ya yaptıysam adam. Bir savaş bile oynayamadık. Sadece bir adam öldürdük. Bir adam öldürsek bile adamız. Yani video bitti. Yarın yine çekerim ve çok sesli bir oyun. Hemen kısacağım tabii ki de. Sesim gelmiyordur artık. O zaman görüşürüz. Like at, abone ol, zil tuşuna bas. Bugün sizlerden bir bin like bekliyorum. Görüşürüz.